Aslında bu projeye başlarken Sayın Kaymakam ve Belediye Başkanımızla beraber doğa ve spor turizmiyle çıkarken Enduro pisti olarak ekstrem park ve orman içindeki doğayı asla bozmadan, doğa içinde ama doğayı tanıtabileceğimiz, buranın güzelliklerini tanıtabileceğimiz iki branştan yola çıktık. Biri Enduro'ydu, biri motocross'tu. Sürenin kısalığı nedeniyle Enduro branşının pistini yaptık ve Türkiye Şampiyonası'nı da Enduro olarak getirdik. Şunu çok rahatlıkla iddia edebilirim. 1.8 kilometrelik Türkiye'nin en iddialı Enduro Ekstrem parkuru Azdavay'da oluyor. Yani bir benzeri Türkiye'de yok. Geçişleriyle, engelleriyle, pist uzunluğuyla, tekniğiyle, hard kısmıyla her şey bir bütün var. Su geçişleri var, kaya geçişleri var, köprü geçişleri var. Yani Türkiye'nin en iyi pisti. Motocross motosikletin anaokuludur. 5 yaşından, 6 yaşından motosiklet sporcusu olmak istiyorsanız motocross'la başlamak zorundasınız. Bu anlamda da yine Sayın Başkanımız ve Kaymakamımız da buradaki motocross bittikten sonra biz federasyon olarak, Gençlik Spor Bakanlığı olarak motocross eğitim kamplarını açacağız, eğitimleri vereceğiz. Ayrıca motocross pistimiz de uluslararası standartlarda olacak. Hem Türkiye şampiyonaları hem Avrupa şampiyonaları da motocross'ta Azdavay'a gelecek. Spor turizmin geleceğidir diyoruz. Haydi Azdavay'a, sporu doğaya buluşturmaya.
Suğla Yaylası yaklaşık 1200 metre yükseklikte, 200 dönüm arazi ve orman içi boşluk arazi. Son derece etrafı ormanlarla çevrili. Ana yol, karayolunun asfaltının kenarında oluşu, yıllardan beri festivaller yapmış olmamızdan dolayı elektrik gibi, su gibi, tuvalet gibi altyapılarının fevkalade yapılmış olması bu gibi etkinliklerin hızlı bir şekilde bu etkinliklerin yapılmasına vesile oldu.
Hayır, hayır.
Havadan çıkıyor ama.
Burası havadan çıkmıyor.
Öyle mi?
Böyle çıkıyor. Burada köprü oluyor. Oradan gelen de buradan alttan giriyor. Gonca burası. Böyle dönüyor. Orası da köprüden geçiyor karşıya. Yani şurası böyle gonca. Altlı üstlü geçiyor motorlar.
Evet, harfli ya.
Aslında Osman Nuri direkt gitsene sen oraya. Direkt.